Yaptı bu ülkede.
Cuma gecesi bir maç izledim. Antalyaspor Fenerbahçe. Antalya sadece Türkiye'nin değil, dünyanın sayılı turistik şehirlerinden biri. Müthiş bir stat yapmışlar.
Hocam dünyanın en önemli otel merkezi.
Çok medeni, çok medeni bir halka sahipler. Üstelik Eto'o gibi ki o maçta mükemmel oynadı. Bir dünya yıldızını transfer etmişler. Yakışıyor mu size Antalyaspor Başkanı, yöneticileri ve halkı? Her golden sonra Nuri Alço'nun bir zamanlar genç kızları ağına düşürüp tecavüz ederken kullandığı müzikleri her golden sonra
Abi o konulara da girmeyeyim. Ne Nuri Alço'su? Hakikaten mi? Ha, gazoz.
Kim getirmiş ya?
yayınlamaları Türk futbolunda acaba idarecilerimizin ciddi, ciddi anlamda cinsel sorunları mı var sorusunu getiriyor. Bu çok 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 yakışık almayan bir şey.
Rasim'in altyazısını da yazın.
Ne hocam bir daha söyle.
80'li yılların ortası, üniversitedeyim. O zamanlar Türkiye'de kadın erkek ilişkileri bir tabu. İnsanlar rahat değil. Bunları konuşmak mahremiyete giriyor. Şimdiki gibi large değil. 80'li yılların ortası.
Konuşamazdınız değil mi hocam?
Şeyde bir disko vardı Harbiye'de, ismini vermeyeyim.
Aa hocam nerelere
Aa, ben biliyorum.
Cumartesi öğleden sonraları
giderdin sen?
Söyleyeyim sana ismini.
arkadaşlarımıza söylemeyelim. Oraya girerdik.
Aa Nuri Alço hocamın dostu.
Ver o bakayım, o müziği ver bana o. Nuri Alço'nun o tecavüz müziği.
Ver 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 o müziği ver.
Ya ver o an, o rezil anı yaşamak istiyorum.
Ne o?
Hangi müziği? Antalya'da çalan müzik.
Aynen onu istiyorum. Bir de burayı tuhaf bir hale getirin. Bana o günleri yaşat.
Ne o?
Evimde Cuma akşamı ne o? Türkiye'nin şampiyonluğu oynayan bir takımının Antalya deplasmanı ki Antalya dünyanın turizm merkezi.
Hocam o Nuri Alço'dan gelmiyor. Antalya'nın şeyi Coşkun'dan geliyor. Antalya'nın biliyorsun şeysi var.
Şimdi bakın her golden sonra ver müziği, kapat ışığı.
Ne yapıyorsun hocam işini?
Bu Allah'ın belası bu müzik
Hocam diskotek mi bu ya?
Bu ne ya? Ya ne oluyor ya?
beni 80'li yılların ortasına götürdü.
Hakikaten ne oluyor? Ayıptır ya. Ne? Aç ışıkları ya.
Üniversite yıllarına. Allah kahretsin.
Ya bu ne rezalet ya.
Allah kahretsin ki bu müzikle Türkiye'de
Abi dalga geçiyorsunuz. Ayıptır ya.
Bu ne hocam?
Seni Fenerbahçe'yle dalga geçiyorlar.
Nuri Alço denen arkadaşımız
Ya hocam bu ne ya?
Bu ne Allah aşkına?
Ya hocam bu ne ya? Bu ne Allah?
eğer Sinan Engin, eğer Abdülkerim Durmaz bu müzikle stüdyoyu terk ediyorsanız Antalya'da hakem bu müzik çaldığında maçı durdurmalıydı.
Abdülkerim abi.
Bu müzik Türk sinema tarihinin yüz karası müziğidir.
Maç.
Niye? Çünkü bu müzik... Beyler, ben Türk aile yapısının mukaddesliğine, namus, ahlak gibi fazilet işlerinin önemine çok inanan bir adamım. Türk sinemalarında on binlerce, yüz binlerce genç kızın doğal hayatta, normal hayatta yaşadığı tacizi simgeleyen bu müziği Allah kahretsin ki Antalya'da çaldılar. 4 defa çaldılar.
Hocam.
Ya
4 defa.
Hocam şimdi hediyemi vermek istiyorum.
baba <laughs> bir dakika oğlum.
Müziği ver.
Evet, otur.
Vallahi bak, vallahi.
Göster.
Vallahi
Ya gazoz getirmiş.
Ya ne yapıyorsun lan sen?
Gazoz.
Ya yapma, yapma, yapma. Sakin ol.
Gazoz.
Yapma ya, otur, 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 otur.
Hocam bırak. Ya hocam şuna bak ya. Gazoz getiriyor ya. Ya bu ne ya?
Gazoz içer misin yavrum?
Ya
Allah belanı versin.
Lütfen verin.
Şimdi işte sizlerle
bu ne ya?
Ver şunu sil ya, ver şunu rezalete bak ya.
Rasim bu ne ya?
Dur hocam ver.
işte kardeşim, işte kardeşim.
Sevgili Abdülkerim
Antalya'da
Sinan abiye bak, yazık ya.
Durmaz.
Sinan ayıp değil mi?
Ayıp hocam.
Ayıp değil mi?
Çok ayıp.
Ayıp değil mi? İşte bu ayıp.
Kim yaptıysa ben dün akşam söyledim hocam.
20 bin kişinin olduğu televizyondan milyonlarca insanın izlediği Antalya'da her golden sonra çaldılar.
Ben dün akşam söyledim. Antalyalılara söyledim dün akşam.
Ya ne söyledi, bırak bu işleri.
Antalya'nın başkanına söyledim. Ayıp.
Sen.
Bir camiayla böyle dalga geçemezler.
Hayır kardeşim.
Ayıp.
Türk futbolunun
Ayıp.
Ver müziği.
Nuri Alço'su sensin Sinan. Niye? Niye?
Ya hocam.
Yıllarca pislikleri halının altına attınız.
Yak abi değiştir abi.
Sinan abi oturur musun?
Yıllarca futbolun güzelliklerini konuştunuz.
Kardeşim, kardeşim diyerek benim için otur ne olur.
Göster.
Ama utanmadan Antalya stadında her golden sonra bu Fenerbahçe değil,
Ayıp ya.
Hocam.
gazoz müziği çaldı. Bu gazoz müziği şudur.
Göster.
80'li yılların ortasında Türkiye'de 50 yıldır kadına olan taciz, şiddet, tecavüz vakalarının bir bestenin içerisinde harman olduğu bu aşağılık yüz karası bu parça çaldı Antalya'da.
Tabii hocam, iğrenç.
Utanmıyor musun sen?
Hocam orada bir de bir anons yapsalar tam ahlaksızlık olur.
Yapacaksın anonsu.
Gazoz içer misin ya?
Ha, onu demeye getiriyorlar.
Ben onu yemeğe yediyorlar hocam.
Kabul edilemez. Futbol Federasyonu'nun ceza vermesi lazım.
Ver! Kınamak için, bu rezaleti kınamak için bu müziği daha çok ver. İnsanların görmesi lazım.
Ey Türk gençliği. Şu anda 15, 20, 25, 30 yaşındaki çocuklarımız hatırlamaz. Arkadaşlar 80'li yıllarda Nuri Alço bir sanatçıdır, lafım yok. Senaryolar.
Hocam bir de coşkun var, Antalya'nın coşkun.
Sarışın bıyıklı bir herifin gencecik kızların gazozuna ilaç koyup tecavüz ettiği filmlerle doludur.
Abi kapat abi müziği yeter ya. Serkan yeter. Normale dön abicim yeter ya.
Doğru kardeşim.
Yeter. Yeter. Serkan. Ya yeter vallahi yeter.
Aç, aç!
Yeter abicim yeter.
Sinan abi diskoda
Normale dönün abicim bırakın ya.
Bu var ya eski bir diskotek vardı hocanın dediği gibi.
Bırakın abi yeter tamam uzatma fazla. Hadi rica ediyorum lütfen.
Ama Sinan gözlerime
Lütfen.
Ertem.
bakar mısın? Türk futbolunun Nuri Alço'su sensin.
Yeter.
Hocam sen niye çalıyorsun bu müziği çaldırıyorsun ya?
Söylüyorum, söylüyorum. Niye sensin?
Eleştirirsin bu müziği niye çalıyorsun? Ayıp böyle müzikler falan ya.
Hayır, bu bir musibet.
İnsanlar aile bizi seyrediyor.
Bunu
Herkes bizi
Bir
kınamamız lazım.
seyrediyor.
musibet.
Ayıp bunlar
Hayır.
Bunu hep beraber kınamamız lazım.
yaptıklarınız ya.
Eğer, bir dakika kardeşim, hiç kimse bana Türk
Yapmayın ya.
Buraya da getirmiş, buraya açacak koymuş ya, utanmıyor öyle.
aile yapısının mukaddesliğini ortadan kaldıramaz. Bizim nesil bu filmlerle büyümek zorunda kaldık.
Ayıp ayıp. Abi değiştir ya. Ertem daha diskotek yaptınız burayı ya.
Maalesef, maalesef.
Antalya'da bu müziğin çalınmasına nasıl izin verilir? Ey Nuri Alço Sinan konuş. Tekrar söylüyorum. Bak bu sana çok ciddi bir.
Ne Ertem Sinan? Ne Sinan'ı?
Sen Türk futbolunun Nuri
Nur Alço mu? Ya ben ne yaptım
Nuri Avcı sana.
Alço'sun.
ki böyle?
Anlatayım mı? Türk futbolunun gazozuna ilaç koyup uyuttunuz milleti yıllarca.
Ya Sinan abi ne yapmış ya?
Ertem bak senin bir de yancıların var. Sen Nuri Alço'sun. Tecavüz ekibinin başı. Tecavüz derken futbol anlamında söylüyorum. Yancılarını söylüyorum. Ertem Şener, namı diğer Topik Ertem. Diğer kanallardaki bazı küçük Nuriler. Türk futbolunun gazozuna ilaç koyup uyuttular insanları.
Aa!
Tablo bu.
Doğru söylüyorsun hocam. Bravo.
Fenerbahçe 4 gol yedi.
Ben ne yaptım ya?
Her golden sonra tecavüz müziği.
Gazozu göster.
Hocam hayır.
Kabul ediyor musun sen?
Hocam biz seninle yıllarca
Ya hocam kabul eder miyim de sen burada niye yapıyorsun ya bunu?
Ertem.
yaptık. O zaman
Neyi yaptık?
Allah Allah ya.
niye müdahale etmedin? Bu yorumları yaptık.
Neyi yaptık?
Ertem.
Hangi yorumları?
Ay yorumları yaptık biz.
Hangi yorumları?
Niye biz yani?
Ver müziği ver.
Oğlum gözümüzü aldı yeter ya.
Sen nasıl Nuri Alço kıyaslaması?
Biz kimsenin gazozuna, sen Türk futbolunun gazozuna ilaç koyup Türk
Ben hangi gazozuna koydum ya?
Ne gazoz koy.
futbolunu ve futbol seyircisini uyuttun Sinan.
Ne yaptım yani mesela?
Her şeyi temizinden baktın Sinan.
Ben mi? Ben senden daha fazla eleştiriyorum.
Dün akşam bile hiçbirimiz masum değiliz. Ben de masum değiliz diyecek kadar.
Bundan büyük eleştirim var.
Efendim?
Bundan büyük eleştirim var işte.
Buraya disko topu koysaydın ya.
Bu
Disko topu. Bir tane yok mu disko
O zaman niye Türkiye'de şike yoktur, mike yoktur diyordunuz?
bu en büyük eleştiri. Nasıl yoktur? Herkes...
Disko topu.
Bir dakika dur.
Tekrar söylüyorum.
Bir dakika hoca anlayamamış.
Ben düşüncemi söylüyorum. Sen Türk futbolunun
Ertem. Dur.
var ya, Türk sinemasının taçsız kralı.
Dur. Dün akşamki
Tabii.
Sen de Türk sinemasının, Türk futbolunun saçsız Nuri Alço'sun.
Serkan. Hazır mı var mı benim? Bir dakika dur, bir dakika dur.
Aa!
Dün akşam ben, Apocuğum sen seyrettin mi programı?
Seyrettim kardeşim.
Evet.
Türk futbolunda hiç kimse masum değil dedim. En büyük eleştiri budur hocam. Benim eleştirilerim, benim fıkralarım incedir. Anlayan anlar. Dün akşam hiçbirimiz masum değiliz dedim.
Aa, bir daha bir anlatsana.
Anladın mı? Bu Nuri Alçoluk değildir. Hocam bu Erol Taşlık'tır. Ama sen yıllarca hep Edison oldun. Hep Edison.
Bu Edison karınca.
Önce sevdin, yardın, parçaladın. Ertesi gün çiçek aldın, gittin.
Ama ben kimsenin, Sinan, ben kimsenin gazozuna ilaç atmadım.
Çiçek aldın, gittin. Çiçek aldın, gittin. Çiçek aldın, gittin.
Ben de atmadım hocam bak, ben özellikle getirip ki bizzat açtım ki içine herhangi bir şey atılamasın diye bak. Geldim gözünüzün önünde açtım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gazoz büyük bir hakarettir. Antalyaspor'un yapmış olduğu büyük bir saygısızlıktır.
Ama aynısı öğrendim ki Mart 2012'de Fenerbahçe stadında Galatasaray maçından sonra da yapılmış.
Fenerbahçe'de yapmışsa,
Aynen öyle.
Doğru mu Topik? Doğru.
o zaman Fenerbahçe'ye, bir dakika dur, o zaman Fenerbahçe'de eğer bunu yapmışsa, o zaman Fenerbahçe'yi de o zaman ben burada korumuyorum.
Hocam topik deme bana ya. 2012'de.
O zaman eğer Fenerbahçe'de yapmışsa bu müziği, orada çalmışsa o zaman ben buna bir şey demiyorum.
2-2 biten maçta Sinan abi.
Ama ben bütün bir camiaya bir tecavüz müziği göndermesi yapılması, bir dakika abi gerçekleri konuşalım. Bu son derece saygısız ama bunu Fenerbahçe yapmışsa o zaman ben bir yorum yapmıyorum.
Bunlar yalnız bir şey söyleyeyim. Bak bunlar var ya bunlar.
Lütfen ışıkları da açalım. Normale bir dönelim.
Hayır. Şimdi bir
Bak hocam bir şey söyleyeyim hocam.
Normale dönelim.
Bir dakika bir dakika.
ilim adamı olarak konuşuyorum.
Gideceğim bak. Ben gidiyorum yoksa.
Bunlar var ya.
Hayır hayır rica ediyorum Sinan abi.
Bak kırarım bardakları ha.
Bunlar
Sinan abicim ne olur. Rasim tut.
Ertem.
Bardak veriyor.
Bir gün gelir Fenerbahçe bunun hesabını ödetir. Fenerbahçe ile böyle çok tartışan kulüpler oldu zamanında. Hepsinin ligde ipini Fenerbahçe çekmişti.
Yani.
Antalya'da bunu unutmasın. Antalya Spor'da bu yaptığını unutmasın.
Aa!
Bir gün gelirler Fenerbahçe
Gazozu versene abi sen. Kaldır abi o gazozu oradan, kaldır.
Bak açacak da yanında göster.
mağlubiyetiyle bu lige veda ederler. Bak buraya yazıyorum.
Kaldır gazozu, kaldır. Ayıp ya.
Evet.
Göster.
Bu hesabı keser Fenerbahçe, bırakmaz yani.
Şimdi buradan şunu söylüyorum.
Söyleyeyim.
Buradan şunu. Nuri Alço sanatçıdır, oyuncudur, lafım yok.
Bir gazoz alır mısın yavrum?
Bu gazozunun içine, gazozunu içtin mi kızım muhabbeti, Türk sinema tarihinin en rezil, en saygısız, en aşağılık.
Göster. İşte Fenerbahçe diğer 17 kulübe yaptığını bu yöntemle anlayabilir hocam.
Aslında Nuri
Yapılmamalı. Bunlar yanlış.
Kime ne böyle bir şey yapmış?
Alço filmlerinde
Nuri Alço lafımız yok canım.
Büyüklükler yaptı.
bir dakika
Nuri Alço'ya lafımız yok.
Fenerbahçe kime böyle bir şey yaptı?
Dünyada.
aslında Nuri Alço filmleri mesaj vermiştir gençlere. Dikkat edin, gazoz içmeyin.
Göster.
Ha ha.
Kendiniz açın.
Tabii.
Bir mesajdır. Nuri Alço aslında bir kamu spotu gibi, yani bir sosyal dünyada mı TT'si?
Ha doğru. Doğru. Hayır hayır. Bir dakika.
Bir de adamı.
Bir dakika. Nuri Alço
Kamu spotu mu?
Aslında insanlığa bir hizmet yapmıştır.
aslında bu.
İnsanlığa hizmet.
Nuri Alço'yu asla.
Gençliğe bir hizmet yapmıştır.
Şey demiyor, insanlığa hizmet yaptı.
Nuri Alço'ya hiçbir lafım yok.
Antalyalı Coşku.
Nuri Alço bu rezil filmlerle.
Ne adamı bir Nobel verelim. Barış elçisi yapacaksınız neredeyse Nuri Alço'yu be.
Bir dakika. Nuri Alço'ya.
Nuri Alço'yu barış elçisi ilan edeceksiniz.
Hayır. Nuri Alço'ya saygısızlık yapmam.
Nobel Barış.
Allah Allah.
Nobel Barış Ödülü. Bu Nobel Barış Ödülü
Ama
Verin abi Nuri Alço'ya.
insanları tecavüze karşı
Nuri Alço'yu barış elçisi yaptınız bir anda ya.
duyarlı hale getirdiği için Nuri Alço'ya verilmeli. Bir o kaldı kardeşim.
Ya Rasim ya.
Allah Allah. Amma methettiniz ya.
Hocam bak, buradaki kritik olay şudur.
Aa, bu ne sarı gazoz? Sarı içe içiyor bu da meyveli gazoz içiyor.
Hocam bak. Buradaki gazoz açılmış gazozdur. Yani bir yere konmuş değil hocam. Bir şey atamazsın. Bizzat göster. Bak açacakla. Göster bir gazoz tek göster bak. Göster gazoz tek. Bırak şu disko ortamını göster.
Bak ben bu gazozu...
Bak.
Ya yak o ışıkları yak Serkan.
Bak. Bak.
Yak ışığı ya.
Bak. Bu gazoz.
Şimdi ben bu gazozu bunun kafasına atsam.
Bir gazoz alır mısın yavrum? Bak.
atma, yapma, yapma.
Eyvah eyvah eyvah.
Yapma. Yaparsan adam değilsin bak. Şey, Apo. Apo ölümü.
Atma, yapma, yapma.
Apo!
Eyvah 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 eyvah.
Fiziki yapma. Yok.
Apo.
Yok olmaz.
Saldırı. Stüdyoda saldırı.
Yapma. Yok yok fiziki şey yapmayalım.
Vallahi hocam.
Gel Apo gel. Gel.
Hoca gazoz. Hocaya gazoz vermişler.
Hocam gazoz mu içtin?
Hocaya gazoz vermişler. Hocaya gazoz vermişler.
Ver müziği ver Ertem.
Ama sen bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hocaya gazoz vermişler Ertem. Hocam sen mi içtin gazozdan?
Sinan abi bak bir şey söyleyeceğim.
Hocaya Serkan.
Hocam şu gazozu verir misin bana?
Hocaya gazoz vermişler, içmiş.
Dur Allah aşkına tamam.
Tamam ver gazozu.
Ya manası yok.
Ver gazozu sen ya.
O gazozu hocam sen iç.
Rasim bir saniye bir
Ver gazozu.
Güvenli oldu gün.
şey söyleyecek Abdülkerim abi.
Ver gazozu. Şu müziği bir kes bakalım kardeşim.
Hocam şu eliniz peçeteni bir yere atar mısınız?
Ayda.
Tamam tamam.
Sakin. Apo sakin.
Tamam hocam bir şey.
Ben Fenerbahçe'ye yapılan saygısızlığı dile getirdim.
Tamam hocam. Tamam.
Üstelik Türkiye'de kadınımıza kızımıza yapılmış yıllarca bu rezil işleri...
Ya hocam ne alakası var ya? Hocam ne alaka? O bir film ya. Hocam o film ya.
Hocam Nuri Alço'yu hale getirdi.
Hocam film değil. Film gerçek değil ya.
Filmdeki müsaade biliyor, hayır.
Allah Allah.
Müsaade. Ya bana anlatma, daha dünkü çocuklarsınız. Topikli Ertem. Bana anlatma bu Benim hayatım bu işlerle geçti.
Oo!
Mücadeleyle geçti.
Hocam Topik'le gazozun ne ilgisi var ya?
Anlatacağım. Sen Topi'yi, Nuri Alço nasıl sayı bırıklarını buyup da o gencecik kızlar ağına düşürüyorsa sen de Topik'le seyirciyi ağına düşürüyorsun.
Aman hocam yapma.
Uydu mu?
Doğru hocam.
Ertemciğim.
Uysa da uymasa da.
Hocam bir saniye müsaade eder misin?
Hocam yalnız şu yorumu tarihte Nuri Alço insanları duyarlı hale getirmiştir. Gazozunuzu kendiniz açın dedim.
Hocam bir dakika dur.
Aynen öyle.
Dur bir dakika dur.
Ya
Bir dakika dur.
Hocaya
göremiyorum, hayatı göremiyorum.
Nuri Alço'ya saygısızlık yok.
bir dakika dur. Bir şeye kamera Serkan bana gel hocam.
O bir sanatçıdır. Oyuncudur.
Bir şeye net açıklık getirelim. Kamuoyu insanlar anlamadı. Sen şimdi dedin ki Türk futbolunun Nuri Alço'su derken tecavüzcü anlamında.
Hayır işte. Sen hayatında ne tecavüzü ya? Ben o anlamda söylemedim. Saçmalamayın.
Bir dakika dur. Şimdi Türk futbolu Nuri Alço'su derken tam anlatamam, insanlar anlayamazlar bunu.
Lütfen lütfen düzeltelim.
İzah edeyim mi? Sessiz olsa anlatayım.
Evet.
Anlatayım.
Aç ışığı var Serkan.
Nuri Alço şunu yapar. Arabayla geçerken kızı ezer gibi olur. Affedersiniz der. Babam bilmem nenin fabrikatörü. Ben genel müdürleri var evde.
Evet, fabrikatör.
Kız böyle umumiyette saf, temiz, mahalle
Varoş, varoş
Hayır o bölümü verin.
kızıdır.
Var mı? Hazır mı arkadaşlar?
Varsa hazırlarım.
Var mı öyle bir şey? Ya tamam bir izleyelim, bir izleyelim. Tamam. 27 numarayı bir ekrana getirin arkadaşlar.
Ben gazozumu içeyim bu arada. Versene şu gazozu.
Hocam bir dikkatle bir izleyin.
Hocam şuraya getirdim gazozun. Lütfen için.
Rasim bir saniye bak nefesim daralıyor ne olur.
Hocam al bunu iç.
Benim bu saatte içine hap koysanız arıza yaratırım size.
27 numara bir gelsin.
Yani hap planda olsa belki arıza yaratırım ben.
Vallahi iç, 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 iç. Afiyet olsun, iç.
Hadi gelsin.
Station is going round. People talking about the girl who's come to town. Lovely lady, pretty as can be. No one knows her name, she's just a mystery. I have seen her.
Böyle sahipsiz dolaşırsanız sizi kurtlar kapar.
İstanbul'da kimsemiz yok. İkimiz de evden kaçtık. Paramız da kalmadı. Bu gece otelden atacaklar ikimizi de.
Dert etmeyin. İnsanlık öldü mü? Ben size abilik yaparım.
Sağ ol. Sizi burada herkes tanıyor. Bize de bir iş bulabilir misiniz? Artist olmak istiyorduk ama şimdi hizmetçiliğe de razıyız.
Kes. Yıllarca.
Aa, Nuri Alço rezaleti.
Yıllarca Nuri Alço, yani Türk futbolunun Nuri Alço'su olan Sinan Engin. Futbolda ben abiyim. Futbolda öyle kötü şeyler olmaz.
Hocam hizmetçiye de razıyım diyor kız orada.
O haklıdır, bu güzel çocuktur, bu cici çocuktur, bu şirindir.
Hocam eleştirmiyoruz mu ya?
Bir dakika ben fikrimi söyleyeyim dedi. Devam et şimdi.
Devam et.
Sizin gibi kızlar hizmetçilik yapar mı? Biraz kafanızı kullanırsanız köşeyi dönersiniz.
Bir daha ver.
Yok artık ya.
Duyarlı. İnsanlık artık lan.
Abi ne yapıyorsun ya? Ertem açtırsana ışıkları ya.
Hoşuna gitti galiba. Ya yeter ya.
Artık bana bir şeyler, bana burada bir şeyler vurduruluyor.
Diskoteye mi geldik Ertem ya? Aç kardeşim ışıkları ya.
Devam.
Allah.
O peçeteyi alır mısın?
Ben ışıkları aç diyorum, sen devam diyorsun ya.
Peçeteyi yere at.
Hoşunuza gitti diskotek ortamı.
Peçeteyi yere at Rasim. Tamam.
Kardeşim.
Hocam hayır hocam bir şey söyleyecek.
Müziği arttır.
Ya, bir dakika hocam.
İnsanların bu konuda hassasiyet sahibi olması lazım.
Şimdi
Ver şu Nuri Alço klibini.
Ver Ertem.
Nuri Alço klibi değil abi.
Ertem, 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 Ertem.
Görüntü. Bir de Samantha Fox. Samantha Fox.
Ertem beni duyuyor musun kardeşim?
Efendim hocam, duyuyorum hocam.
Şu müziği biraz kıs ya.
Evet hocam, devam edin.
Bu müzik yeter.
Şimdi bak kardeşim, bak çok açık.
Duran duran versin.
Çok açık bir şey söylüyorum. Ben temin o gazozu ayağa kalktım. Senin üstüne atacaktım. Bak açık net söylüyorum. Ahmet Hoca geldi, yapma dedi. Sonra düşündüm, Ahmet Hoca haklı.
Ayağımda burktum oradan şişti ayak, bir ayak gitti.
Haklı, ayağını da burktun.
Buz getir.
Kusura bakma, kusura bakma.
Buz getir, çok kötü bileğim.
Ahmet Hoca şöyle haklı. Evet, ben o sinirlenmemeliyim. Çünkü ben de bu kardeşime 1,5 ay önce Galatasaray'ın Rize'de 4 yediği maçta Rize çayı getirmiştim.
Ertem. Güzel değil abi. Değil.
Rize çayı getirmiştim. Böyle tatlı takılmalar olabilir. O da bana gazoz getirmişti.
Bravo. Ben de seni olduğumda da alkışlıyorum.
Ben bunu yalnız şunu söylüyorum buradan Fenerbahçeli futbolcular. İşte bu Antalyaspor'un çaldığı iğrenç, rezil, terbiyesiz müziğin de bu karşımda oturan kaba sakallı Rasim Ozan'ın da bana gazoz getirmesinin sebebi sizsiniz. Sizsiniz kardeşim.
Bravo!
Sahada ruhsuz ruhsuz gezip 4 gol yiyen takımsınız.
Gazozcu oyuncular.
Arkadaşlar.
Yazıklar olsun
Bunu
Bravo.
hepinize.
eleştirisini yapacaksak, bakın bunun eleştirisini yapacaksak bunu şu şekilde anlatalım.
Gazozcu oyuncular bunlar.
Bunların çok ayıp olduğunu, 2012'de Fenerbahçe yapmışsa onu çok ayıp ettiğini,
Tabii. Aynen.
Hepsi yanlış, hepsi yanlış, hepsi ayıp.
bunları bu şekilde söyleyelim. Dün akşam ben zaten burada Antalyaspor'un böyle bir şey yaptığını ve çok ayıp ettiğini, bunun nasıl bir mesaj olduğunu da söyledim. Ama Fenerbahçe'de yapmıştır, o da o zaman yapmışsa, o da çok ayıp etmiştir. Yapmayın arkadaşlar.
Kime yapmış ya?
Bu
Galatasaray'a.
Yaptı,
Bu müzik mi
evet ya,
Galatasaray yaptı hocam.
çalmış?
öyle diyorlar. Mesajlar geliyor.
Bu müzik mi çalmış?
Evet.
2012 Mart'ında. Bu müzik mi çalmış?
Galatasaray yaptığı için zaten ben bu intikamı
Bunlar kalkıp
Bu müzik çalmış.
aldım.
da yani bir Nuri Alço, kalkıp da Nuri Alço bilmem ne, yani burada gazoz mazoz işte hoca orada espri yapıyor.
Galatasaray adına. Galatasaray adına bu intikamı aldım.
Türk futbolu şöyle falan, bunlara girmemize gerek yok. Bunlar son derece ayıp, saygısızca şeyler. Bunları görmek istemiyoruz. Bana göre Antalyaspor eğer şeyine kimse bu konudan dolayı ceza verilmelidir. Eğer bu müziği çaldırırsa, bu müzik çalınıyorsa. Çünkü bu müziğin anlamı belli. Bu belli, bunun anlamı o. Niye çalarsın?
O mu?
Yani onun için son derece bunlar yakışık almaz şeyler. Yani bunları ben zul duyuyorum burada konuşmaktan.
Nuri Alço yayına bağlanmalı Ertem.
Ayıp. Çok ayıp. Ya ne Nuri Alço'su ya, bırakın ya.
Ya.